Kıbrıs konusunun bu haftada yeniden hareketlenmesi bekleniyor. Müzakerelerin kaldığı yerden başlaması konusundaki ortak açıklama metni hazırlıkları ve Kıbrıs'taki Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresinin uzatılmasına ilişkin rapor taslağı gündemi meşgul edecek. Ay içerisinde UNFICYP ile Kıbrıs konusu yeniden Güvenlik Konseyi'nde tartışılacak. Diplomatik kaynaklar hazırlanan taslak raporda hidrokarbondan her iki tarafın doğal zenginliği olarak bahsedilmesinin Rum tarafının öfkesine sebep olduğu belirtiliyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Alexander Downer'la Kıbrıs Özel Temsilcisi Butenheim da önümüzdeki günlerde Güvenlik Konseyi'ne Kıbrıs konusunda bilgi verecek. Kıbrıs müzakere sürecinin başlamasının önüne engel olarak çıkartılan ortak açıklama metni yeni bir Rum oyunuyla karmaşaya sürüklendi. Kıbrıs Türk tarafınca 13 Aralık'ta gerek Birleşmiş Milletler'e gerekse Rum liderliğine gönderilen öneri metni Rum tarafının siyasi bir manevrasıyla reddedildi. Bu arada Birleşmiş Milletler'in Kıbrıs'taki barış gücü tarafından hazırlanan rapor taslağı da gündemde çok önemli bir yer tutuyor. Ay içerisinde UNFICYP ile Kıbrıs konusu yeniden Güvenlik Konseyi'nde gündeme gelecek ve tartışılacak. Rapor bir öncekine kıyasla daha çok barış gücü askerinin arazideki 6 aylık operasyonunu anlatıyor ve görev süresinin 6 ay daha uzamasını öngörüyor. Raporda her iki tarafın askeri güçlerinin genelde iyi olduğundan ve sınır ihlallerinin az sayıda olduğundan bahsediliyor ve karşılıklı tatbikat iptallerinden övgüyle bahsediliyor. Diplomatik kaynaklara göre raporda yer alan hidrokarbon konusunun çözüm için bir katalizör görevine sahip olacağının belirtilmesi Rum tarafını kızdırdı. Bu arada Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Alexander Downer 12 Ocak'ta taraflarla görüşmeler yapmak üzere adaya geliyor.